Ama Fatiha okumayacağım.
Evet çocuk. Tamam, evet çocuklar. Öncelikle hangini ha, hanginiz dua okuyacak önce?
Ben okuyamıyorum ki. Fatiha. Ben. Ben
Tamam.
Sonra ben.
okuyamıyorum.
Ebu Bekir baş, baş, tamam.
Ben okuyamıyorum.
Sana da ilahi okutacağım. Başla.
Ama başka okuyacağım Fatiha'dan.
Tamam. Tamam. Tamam, gülmek yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Maşallah. Aferin. Sıra Hayrunisa'da.
Aa, hangisini okuyayım? Dur bir düşüneyim. Ben Fatiha okuyayım en iyisi.
Tamam.
Ay. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
İnante.
Amin.
Amin. Şimdi sen ne okuyacaksın paşam?
Yanlış okudum sandım ya.
Ben okuyamıyorum.
İlahi oku sen de bize. Ama bir şey okuman lazım. Şarkı söyle bize.
O okumasın ya.
Hiçbir şey okumayacak mısın?
Hı hı.
Yani eminsin.
Bana ki yok bari.
Kay.
Sübhanek. Sübhanek yiyebilir.
Ne diyorsun ya?
Hadi en baştan.
Tamam. Tamam en baş.
Kaydete bas ya.
Tamam kaydı.
Kaydet.
Şu an kaydediyor zaten hala. Şu an ha, çoktan hiç kesmedim.
Kaydete bastın mı?
Kaydediyor şu anda.
Hayır ya.
Aa, ilahi söyleyebilir.
Sen çektin mi onu?
Evet şu an videoda.
İlahi.
Tamam bak şu an kaydete bastın mı?
Bak kaydediyor. Paşam zaten kaydediyor. Şu an kayıtta.
İlahi söyleyebilir miyim ben şimdi bir tane de?
Tabii isteyen istediğini söylesin.
Tamam İko söz.
Of.
Tamam ilk önce tamam.
Ben söyledim ilk.
Oraya geç, oraya geç sen de.
Ya ama bak sakın gülmeyin ha.
Ya kimse gülmüyor zaten.
Dur. <laughs> Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, tek olacaksa.
O ne?
Ya orasını bilmiyorum. Nasıl orası? Tek okuyun.
Evet bunu, evet bunu şa- üstada gidelim.
Yok abi.
<laughs> Hocam siz söyleyin. Ne, nasıl
Abi
O yanlışsa yine de söyleyeceğim ha.
orası?
Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im dedi abi.
Tamam söyle.
Biliyorum.
Heh.
Neydi o? <laughs> Baştan. Başa aldın mı?
Tabii tabii başta şu anda.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, tek olacaksa çare gözlerime Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerime Gül Ahmet'im.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi paşam siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ben okudum.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Ve sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubu aleyhim veleddâlin.
Amin.
Amin.
Allah razı olsun. Allah şefaat etsin inşallah. Hadi bakalım. Başka ilahi söylemek isteyen varsa dinleyeyim.
Ben bir de inna atayna.
Tabii ki inna atayna başımızın üstünde.
İnna adaynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâniyeke velebter. Amin.
Amin ya Rabbim. Başka var mı?
Evet.
Başka mı?
Onu okuyacağım. Neydi onu?
Ettehiyyat yok.
Ya onu sonra okuyacağım.
Ben tek subhane. Bu onu bilmiyorum ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahul ehad, Allahul samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Ben tek subhane.
Amin.
Bu da dur.
Başka var mı? Ettehiyyatü'yü biliyor musun?
Biliyorum.
Ete bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Bilmiyorsun.
Ya biliyorum ama bir yerinde yanlış yapabilirim.
Oku. Olsun, ben içimden okuyarak düzeltiyorum yanlışını.
Ettahi Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü. Esselamu aleyna aleyna mı? Aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulullah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin. Tamam. Bu kadar değil mi? Hadi bakalım. Kapatıyorum.
Biliyorum.